Arkadaşlar önümüzde bir şey yok. Ne yapacağız?
Ne yapacaksın Mesut Alphan?
Bilmem.
Nasıl bilmezsin? Merhaba arkadaşlar, Mesut Alphan'ın kanalına hoş geldiniz. Mesut Alphan'ın kanalına abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Mesut Alphan gene etkinlik peşinde. Bakalım bugünkü etkinliği ne?
Arkamda bir şey var.
Göster bakalım. Aa, ne yaptın sen?
Aa, telefon.
Aa, sen telefon mu yaptın?
Evet arkadaşlar, telefon olmayan küçük yaşlı olanlara böyle evde iki karton bardak bant var. Sonra bir de ip varsa, bir de mas, ma, makas varsa böyle şeyler yapabilirsiniz. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Mesut Alphan böyle etkinlikleri çok seviyor.
Merhabalar. Merhabalar. Efendim. Efendim.
<laughs> Kendine telefon yapmış. İki karton bardaktan biraz ip ve yapıştırıcıyla birlikte evde kendine telefon yapmış.
Bant.
Bant, evet.
Arkadaşlar aslında siz buraları yırtarak da yapabilirsiniz. Ben öyle denedim. Böyle saramadım, ondan böyle yaptım.
Evet, delip bağlayabilirsiniz de.
Yoksa delip bağlayıp yapabilirsiniz. O daha kolay.
Evet arkadaşlar. Mesut Alphan'ın bugünkü etkinliği böyleydi. Sizlerle paylaşmak istedi. Mesut Alphan, teşekkür ederiz böyle bir etkinlik için.
Rica ederim.
Arkadaşlarına neler söylemek istersin?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. beş bin like bekliyoruz. Görüşmek üzere.